Bugün 12 Kasım 2013 Salı Kanal G Haber'den merhabalar. AK Parti Başkanı Hasan Aydın düzenlediği basın toplantısında SEKA arazisinin satışı ile ilgili merak edilen konulara belgeleriyle açıklık getirmeye çalıştı. Tirebolu Konkasör Tesisi ile ilgili meclis kararı olmadığını belirten İl Genel Meclis Başkanı Osman Öden ise dönemin valisi Şahin'in inisiyatifiyle kurulduğunu vurguladı. AK Parti İl Başkanı Hasan Aydın düzenlediği basın toplantısında SEKA arazisinin satışı ile ilgili merak edilen konulara belgeleriyle açıklık getirmeye çalıştı. SEKA arazisinin 8 milyona satılıp 68 milyon liraya geri alınıp TOKİ'ye devriyle ilgili her şeyin belgelere dayandığını anlatan Aydın, 40 milyon lirası avans olarak verilen satış bedelinin geri kalan kısmının yapılacak toplu konutlardan mahsuplaşma yoluyla ödeneceğini söylerken kalem kalem nereye ne ödendiğini de özellikle açıkladı.
O zamanın parasıyla 3,5 milyon dolar artı KDV'ye satılmış. Dolar bazında düşündüğümüzde, bugüne çevirdiğimizde yaklaşık 8 trilyon lira bir para ediyor. Tabii bizim, ben de belki öyle düşünebilirim ama işin içinde olduğumuz için o neden böyle bu kadar ucuz fiyata satıldı, daha sonra da ne kadar yüksek fiyata geri alındı? Hep kamuoyunun meşgul eden konu bu. Burası TOKİ tarafından Giresun İl Özel İdaresi'ne devredilme kaydıyla parası TOKİ tarafından ödeniyor. Daha sonra da protokolle tekrar TOKİ'ye alınıyor. Giresun 1. İcra, Giresun 2. İcra, Giresun 2. İcra, 1. İcra, 1. İcra, Giresun SSK, 1. İcra, 1. İcra, 1. İcra, Sümer Holding, YMB Vergi Dairesi, Ankara Vergi Dairesi, Veraset ve Harçlar Vergisi, Yeni Mahallesi Vergi Dairesi, Giresun Belediye Başkanlığı 2 trilyon 424 bin 568 lira, Giresun Vergi Dairesi, Ankara 7. İcra, Giresun SSK 1661 milyon 661 bin lira, Giresun 1. icra tapu harcı 1.489.937 lira. Tapu harcı 6.573 lira. Aksa 4,5 milyon lira. Aksa avukatlık ücreti, Giresun 1. icra, Giresun 2. icra, Milda'ya yapılan ödeme 1000 lira. Milda'ya yapılan ödeme, pardon, Milda'ya yapılan ödeme 1000 lira. TH mahkemede TH, bu biliyorsunuz elektrik iletim hattı 11 trilyon lira. Milda'ya yapılan ödeme 6.861 lira. Toplam 7.861 lira Milda'ya ödeme yapılmış. Efendim buna avans olarak da söylenmiş. Yani 40 bin lira avans denmiş. Geriye kalan 28 bin lira ki toplam 68 bin liraydı. 28 bin lira da burada yapılacak konutlardan Milda'ya daha sonra günün fiyatlarına göre konutlar verilecek. Geri kalan 28 nakit olarak ödenmemiş. Geri kalan para da Milda'ya yapılan konutlardan ne zaman konut yapılırsa o zaman değeri miktarında 28 milyon liranın değeri miktarında konut verilecek. Bunu da ayrıca zaten protokolde de var.
Çok tartışılan Tirebolu'daki konkasör tesisiyle ilgili merak edilenlere ise İl Genel Meclis Başkanı Osman Öden cevap verdi. Öden, tesisin bakanlıktan gelen ödenekle altyapı yatırımları adı altında dönemin valisi Dursun Ali Şahin'in inisiyatifiyle kurulduğunu, İl Genel Meclisi'nin bu yönde bir kararı olmadığının da altını çizdi.
Şimdi Giresun İl Genel Meclisi olarak bizim Tirebolu'daki şantiyenin kurulmasıyla ilgili olarak herhangi bir alınmış kararımız yoktur. Bugünkü Sayın Vali kendi yetkisini kullanarak ve İl Özel İdaresi'nin yatırım projeleri için, yatırım projelerinde kullanılmak amacıyla genel bütçeden
Evet, iyi çizelim altını.
gelen, tekrar ediyorum, İl Özel İdaresi bütçemizden değil, genel bütçeden gelen 3 milyon lira parayla inisiyatif kullanarak buraya bu tesisi yapmıştır. İl Genel Meclisi'nin böyle bir kararı yoktur. Sayın Vali kendi inisiyatifini kullanmıştır ve bu tesisi yaptırmıştır.
Açıklamaların kamuoyunu ne kadar tatmin ettiğini önümüzdeki günler gösterecek. AK Parti Giresun Belediye Başkan Aday adayı Mete Bahadır Yılmaz, basın mensuplarıyla bir araya geldiği kahvaltılı toplantıda Giresun'la ilgili nasıl bir değişim sürecine imza atmayı düşündüğünü anlattı. Giresun'un kentsel dönüşümünü ivedilikle yapması gerektiğini belirten aday adayı Yılmaz, otopark sorununun da mevcutlarının revize edilmesiyle aşılabileceğini ifade etti. Hafta sonu yapılacak temel yoklamasına da değinen AK Parti Belediye Başkan aday adayı Yılmaz, oy kullanacaklar, partililerin en doğru karar vereceğine inanıyorum dedi.
AK Parti Belediye Başkan Aday Adayı Mete Bahadır Yılmaz hafta sonu yapılacak temayül öncesi basın mensuplarıyla bir araya gelerek Giresun için acil eylem planında yer alan konuları dile getirdi. Göreve geldiği takdirde Giresun'da geç kalınmış bir uygulama olan kentsel dönüşümün hızla hayata geçirileceğini belirten Yılmaz, otopark sorunu içinse mevcut iki otoparkta revize çalışması yapılabileceğine dikkat çekti.
Çözülemeyecek Giresun'la ilgili bir problem olduğunu ben şahsım olarak düşünmüyorum. Giresun'un önümüzdeki 10 sene içerisinde neden nasıl etkileneceğiyle ilgili basit olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı adı altında Türkiye önümüzdeki 10-15 sene içerisinde yaklaşık 300-400 milyar dolar, yani bunlar yaklaşık rakamlar, kesin hesap gibi değil, 300-400 milyar dolar bir para harcanarak Türkiye'nin kentsel dönüşüm adı altında tekrar inşası konuşuluyor. Ki bununla ilgili Türkiye'de muhtelif yerlerde, benzer şehirlerde binaların yıkılmaya başladığını hepimiz basından izliyoruz, görüyoruz. Giresun'da bir şekilde bundan faydalanmak zorunda. Giresun'un değişiminin ve çözümünün, kurtuluşunun, benzer problemlerin kurtuluşunun bu olduğuna şahsım yürekten inanıyorum. Yani bizim bunu bir an önce en layıkıyla gerçekleştirmemiz gerekiyor. Giresun'da muhtelif yerlerde eskiden beri bildiğimiz depoyda ve keşap durağında iki tane otoparkımız var. Bu doğru mu? O otoparklar yapıldığında herhalde tahmin ediyorum araç sayısı 5000'dir, 3000'dir, 10.000'dir. Ya o zaman araba çok azdı. Şimdi sizin zamanınızda daha geriye gidelim, geçmişe gidelim. Araba yok denecek kadar azdı. Ya da arabası olan insanlar gösteriliyordu. Anlatabiliyor muyum? Aynı sokak, aynı park yerleri. Araba sayısı son 10 yılda 15.000 civarında artmış. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunları mutlaka en azından elimizdeki olanların revize edilmesi gerekiyor. Bugün eğer isterseniz depodaki otoparkın altına 5 kat, 6 kat, 7 kat inersiniz. Onu yıkmanın maliyeti ve süresi en fazla 2 aydır. Bahsettiğim tarzda bir betonarme otopark yapmanın maliyeti de ne bileyim GESKİ'de ya da herhangi bir büyük çaptaki konut inşaatından bile ucuz olabilir. Çünkü sadece betonarme yapıyorsunuz. Onun dışındaki hiçbir imalatı yapmıyorsunuz. Ya da konutlarda bildiğimiz banyo, tuvaletler, hastanelerde bildiğimiz diğer imalatlar, merdiven, mermer kaplamaları, işte tavanlar, alçıpanlar, bu tür şeyler yoktur otoparklarda. Bir aydınlatma yaparsınız, havalandırma yaparsınız, güçlü bir de betonarme sistem yaparsınız. Bunu uyguladığınız zaman bunun çözümü mümkün ama şimdi bunu yapmayıp başka şey yaptığınız zaman kusura bakmayın, şehirde otopark problemi olur.
Giresun'un AK Partili bir belediyeye ihtiyacı olduğunu hatırlatan aday adayı Yılmaz, 16 Kasım'daki temayülde oy kullanacakların en doğru kararı vereceğine inandığını da sözlerine ekledi.
İnsanlar bizi geçiyor. Yani buradaki belediye bir şekilde hükümetle koordineli çalışmak zorunda. Bu belediyenin mutlaka AK Parti belediyesi olması lazım. Aksi takdirde bir şekilde başka başka platformlardaki uyuşmazlıktan dolayı insanlar küsüyor ve bu küskünlüğün her defasında Giresun kaybediyor. Farklı platformlarda benim başkan adaylığımla ilgili her platformda, her ankette, her internetteki sayfada adım geçiyordu. Yani bu da gösteriyor ki yani benim partimin içinde kopmadığımı, gerekli istişareler içinde olduğumu çok şükür arkadaşlarımın, büyüklerimin, partililerimin beni o göreve layık gördüğüyle ilgili bir belge bunlar. Temayülde de hayırlısıysa olsun diyorum Yusuf Bey. Yani her zaman böyle dua etmek lazım. Ben samimi olarak Giresun kazansın istiyorum. Giresun bir şeyler yapsın istiyorum.
Giresun'un Yağlıdere ilçesinde kadınların kocalarına yatak ambargosu uyguladığı, kocaların ise Başbakanlık İletişim Merkezi'ne şikayette bulunduğu su sorunu haftalar hatta aylar sonra çözüldü. Giresun Valiliği ve Yağlıdere Belediyesi'nin çalışmaları sonucu suya kavuşan köyde erkekler su sevincini havaya silah atarak kutladı. Yağlıdere ilçesi Tepeköy mahallesindeki su sorunu 5 ay sonra çözüme kavuşturuldu. Şalvar davasına dönüşen ve köylü kadınların isyanla karışık eylemine dönüşen su sorununun giderilmesi için başlatılan sondaj çalışmaları tamamlanarak 200 hane temiz içme suyuna kavuşturuldu. Kuyu suyunun gelmesiyle bayram eden köyün erkekleri su sevincini havaya ateş ederek kutladı.
Yıllardan beri bu Tepeköy Mahallesi'nin büyük bir su sorunu vardı. Şükürler olsun ki şu anda suyumuz bir köyün tamamına yetersiz durumda suyumuz meydana çıktı. Bugün de açılış gibi pompa ile beraber suyu meydana aldık. Sizlere ve bu yardımcı olanlardan Allah razı olsun.
Köyde suyun gelmesine en çok sevinenlerse susuzluk çilesiyle baş etmek zorunda kalan kadınlardı.
Allah'a çok şükür hani geçici de olsa bu suyumuz çözüldü, su sorunu. Akarsuya kavuşmak istiyorum. Belediyemizin sayesinde onun da sözünü aldık Allah'ın izniyle, o suyumuz da akacak.
6 yıldan bu yana ilk defa temiz bir su içeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Çabamız boşa gitmedi.
Mahalledeki su sorununun çözülmesiyle ilgili değerlendirme yapan Yağlıdere Belediye Başkanı Abdurrahman Kırhasanoğlu, Giresun Valiliği'nin desteğiyle yapılan sondaj çalışmasından elde edilen suyun depoya bağlanarak 200 haneye dağıtımına başlandığını belirterek köy halkına hayırlı olmasını diledi.
Tepeköy mahallemizin ciddi şekilde bir su sorunu vardı. Bununla ilgili biz bir iki yıldır bir çalışma yapmıştık. Şimdi köylümüz, mahallelimiz bizden ikinci bir kuyu talebinde bulundu. Şu anda ikinci kuyuyu da açtık. Şu anda pompasını da bağlattık. İnşallah mahallemize en güzel şekilde hizmet vereceğiz. Temiz su içmesini sağlayacağız. Daha önce obuzdan, mobuzdan, pis sulardan su geliyordu. Bunları da temizlemiş olacağız. Vatandaş da haklı bir yerde su olmadığı için, su sıkıntısı olduğu için böyle bir yola başvurdular. Suyumuz bir an önce yapılsın diye. Şu anda öyle bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum.
Yağlıdere ilçesinin Tepeköy mahallesinde yaşanan ve Temmuz ayında kadınların eylem yaparak tepki gösterdiği çamurlu su çilesi yapılan çalışmayla sona erdi. Darısı su sıkıntısı çeken diğer köylerin başına.
AK Parti'de aday adaylığı başvurusunu tamamlayan ve sahaya inen bazı adaylar yoğun bir ziyaret trafiği yaşarken bazı adaylar da Giresun'u daha ileriye taşıyacağını düşündükleri projelerini kamuoyuyla paylaşmaya başladı. AK Parti'nin 11 aday adayı arasında yer alan eğitimci Doktor Hasan Yücel Sarıkaya da başkan seçildiği takdirde hizmet politikasına akıllı şehir kavramını yerleştirdikten sonra hayata geçireceği ilk projenin uzun süredir Giresun gündeminden düşmeyen Gazi Caddesi'nden tramvay geçirmek olduğunu ifade etti. AK Parti Giresun Belediye Başkan aday adayı Doktor Hasan Yücel Sarıkaya, Giresun için planladıkları projelerin halkımıza tanıtılma zamanı gelmiştir diyerek Giresun Belediye Başkan adaylığı ve devamında Giresun Belediyesi'ni devraldığı takdirde hayata geçireceği en dikkat çeken projelerden birinin tramvay projesi olduğunu söyledi. Gazi Caddesi'nin Giresun için bir İstiklal Caddesi hüviyetinde olduğunu açıklayan Doktor Sarıkaya, Atatürk Meydanı ile Depboy arasına tramvay hattı döşeyeceklerini açıkladı. Tramvayın yapılan yeni düzenlemeye de çok kolay entegre edilebileceğini belirten Doktor Sarıkaya, şehrimize yeni bir zenginlik kazandırılacağını açıkladı. Hızla gelişen teknolojiye paralel olarak şehirlerin de bu değişime ayak uydurması, sorunların çözümüne yenilikçi çözümler üretmesi gerektiğini anımsatan Sarıkaya, dünyada şehirleşmenin artması ve yaşanan dijital dönüşümle akıllı şehir kavramının da hızla yükselmeye başladığını, bu bağlamda Giresun'da ulaşımdan imara, eğitimden sağlığa, çevreden enerjiye birçok alanda verilen hizmetin kalitesini artıracak ve insanımıza vakit ve nakit kazandıracak öncü bir proje olan Akıllı Şehir projesini de öncelikle hayata geçireceğini ifade etti. Projenin uygulamasını ve altyapısını görmek amacıyla İtalya ve İngiltere'de incelemelerde bulunduklarını ve çeşitli fuarlara katıldıklarını açıklayan AK Parti Belediye Başkan aday adayı Hasan Yücel Sarıkaya, bu ve benzeri projelerinin teknik detaylarını adaylık sürecinden sonra kamuoyuyla paylaşacağını da sözlerine ekledi. Giresunspor Turgutlu mağlubiyetini unutarak Gazi Osman Paşa'ya odaklandı. Tesislerde bugün başlayan çalışmalarda talebelerini sık sık uyaran teknik direktör Ahmet Ertem, oyuncularından gol yiyen değil, gol atan bir takım olmaları için mücadele etmelerini istedi. Giresunspor'da hafta sonu oynanacak Gazi Osman Paşa karşılaşmasının hazırlıkları devam ederken antrenmanı kulüp başkanı Mustafa Bozbağ da izledi. Göztepe ve Turgutlu yenilgilerinin sebeplerini anlatan teknik direktör Ahmet Ertem, gol atamamışken yemek kötü bir durum diyerek bireysel hatalarında skora yansıdığını ifade etti. Önümüzdeki hafta sonu Gazi Osman Paşa ile oynayacakları karşılaşmaya önceki maçlardan ders çıkararak hazırlandıklarını belirten teknik adam Ertem, sakat ya da cezalı oyuncu olmadığını, 3 puanlık maçın Giresunspor'un lehine sonuçlanması için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi.
Evet, Turgutlu maçı bizim açımızdan üst sıralarda da bulunmak anlamında ligin bu döneminde, bu dönem içinde köşe maçıydı.
Mutlak puan veya puanları almak düşüncesinde oyuna başladık. İlk devrede hakikaten futbol adına her şeyi yapan, sahayı parselleyen, alan daraltan, hem oynayan rakibine oynatmayan bir takım vardı. Tabii ki bunlar hep ders alınması lazım. Yani yakaladığımız gol pozisyonları değerlendiremediğimizde çok basit goller yiyoruz. Bu bize üzüntü veriyor. Çok kolay ve çok basit goller yiyoruz. Böyle goller yenmemesi gerekli. Ama maalesef yiyoruz. Futbol hatalar oyunu, bireysel hata oyunu, pozisyon hatası oyunu. Ama biz bunları sıkça yaptığımızdan dolayı da çok kolay gol yiyoruz. Dolayısıyla geçmişi geçmişte bırakıp önümüze bakmalıyız. Önümüzde de çok önemli bir maç var, Gazi Osman Paşa. 14 puana sahip, 13 puan biz. Bizim grupta zaten her takım etkili takım, etkili oyunculara sahip, etkili kadrolara sahip bir takım. Tabii bu maçın mazereti olamaz. Bu maç olmazsa olmaz 3 puanlık bir maç. Şu anda biz gerek Göztepe maçında gerekse de deplasmanda oynadığımız Turgutlu maçlarında gerekli oyunun karşılığında sahaya koyduklarımızı alamadık. Bu bizde biraz daha üzüntü yarattı. Onun için de ben rehavet değil de daha fazla bu tür olayların hırslandırması lazım diyorum bizim takımımızı.
Bu haberle bültenimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanal G Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri izlediniz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.